Sayın Cumhurbaşkanı adalet terazisini almış, dünyayı geziyor, ülkesinde kelepçeyle geziyor. Baksın şu ülkenin bir haline. Malezya'da adalet istiyoruz. Sen önce kendi ülkene adaleti getir. Bugün meclis üyeleri, belediye başkan yardımcıları alınıyor. Neyle ilişkilendiriliyor? Terör. Ya biri veterinerlikten sorumlu, biri kültür işlerinden. Allah size akıl versin. Bundan hepimiz rahatsız olmalıyız. Hepimiz utanmalıyız. RTÜK Başkanı tehdit ediyor. Türkiye'de her şey bir felaket, açlık, sefalet, yoksulluk var. T R T üçten konuşuyorum. Haydi kapat bakalım. Biz size iftira atıyoruz. RTÜK de bu ülkede basına ayar veriyor.
Parti olarak en önemsediğimiz meselelerden bir tanesi bu adalet arayışı meselesi.
Diktatörlük var. Demokratik olarak yönetilen bir ülkede darbeci bir yönetimin izleri oluyorsa burada sıkıntı oluyor işte. Yargı eliyle ben darbe yapılıyor dediğim zaman kızıyorsunuz.
Şimdi biraz evvel ifade ettim, bir kez daha söylemek istiyorum. Savcının işi şüphedir.
yetmiş sekiz tane insan Kartalkaya'da öldü. Bir tane bakanlıktan bir bürokrat, bir genel müdür, bir müfettiş, bir bakan yardımcısı niye gözaltına alınmadı? Sizce bu yeterli bir şüphe değil miydi? Allah aşkına söyleyin bana. Türkiye'de adalet ancak sizler için var, muhalefet için yok.
Savcı tezlerini ortaya koyar, hakim karar verir. Bu işin raconu böyledir.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhurbaşkanı Erdoğan, adaletin timsali, adalet savaşçısı Malezya'daydı. Bir konuşmasının bir bölümüne dikkatle not aldım. Malezya için adalet istiyor. Adaletin olmadığı, adaletin vahşi çıkarlar uğruna rafa kaldırıldığı bir yerde insanlık adına barış, huzur ve kalkınma olmaz diyor. Nerede söylüyor? Malezya'da söylüyor. Peki bunu söyleyen, Malezya'da söyleyen Cumhurbaşkanı'nın yönettiği ülkeye bir bakalım. Malezya adalet istiyor ya. Üçüncü dünya ülkesi dediğimiz Malezya'da hukukun üstünlüğü endeksine göre elli beşinci sırada Malezya. Peki Türkiye Cumhuriyeti yüz on beşinci sırada arkadaşlar. Basın özgürlüğünde adalet istiyor beyefendi Malezya'ya. yetmiş üçüncü sırada, Türkiye Cumhuriyeti yüz altmış beşinci sırada arkadaşlar. Adalet istiyor Malezya'ya. Ekonomik özgürlükte Malezya kırk ikinci sırada, Türkiye yüz dördüncü sırada. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı adalet terazisini almış, dünyayı geziyor, ülkesinde kelepçeyle geziyor. Baksın şu ülkenin bir haline. Milletvekili cezaevinde, belediye başkanı cezaevinde, gazeteciler cezaevinde, konuşan tartışan herkes cezaevinde. RTÜK basını, gazetelerin hepsini kıskaç altına almış, ceza yağmuruna tutuyor. Malezya'da adalet istiyoruz. Sen önce kendi ülkene adaleti getir. Sen önce bu ülkeye adaleti getir. Ülke yarı açık cezaevine geldi. Yine sabah altıda ziller çalıyor. İnsanlar gözaltına alınıyor. Esenyurt'ta başladı. Beşiktaş'ta devam etti. Türkiye nüfusunun yüzde yirmisini yöneten İstanbul Belediye Başkanı'na soruşturma yağmuru. Bugün meclis üyeleri, belediye başkan yardımcıları alınıyor. Neyle ilişkilendiriliyor? Terör. Ya biri veterinerlikten sorumlu, biri kültür işlerinden. Allah size akıl versin. Malezya'da adalet. Bir kez daha söylüyorum, Malezya adalet isteme. Sen kendi ülkende adil bir düzeni yarat. Sen bu ülkede adil bir düzeni yarat. Bakın iş o noktaya geldi ki otuz bir Mart'ın birinci partisi Cumhuriyet Halk Partisi'ni bir savcı yargılayacakmış. Hangi usule göre arkadaşlar? Ya bunu Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı yapar, Anayasa Mahkemesi yapar ama bu savcılara öyle yetkiler verdiniz, yeni Zekeriya Özler yarattınız ki adam bu meclisi de gelir yargılar yarın. Hiç izne falan gerek kalmaksızın. Bunun bir sonu yok. Bundan hepimiz rahatsız olmalıyız. Hepimiz utanmalıyız. Öyle üçüncü dünya ülkelerine gidip adalet istersen senin gözüne hukukun üstünlüğü endeksinde o ülkenin yetmiş üçüncü sırada, Türkiye'nin yüz on yedinci sırada olduğunu vuruverirler. Türkiye'de bir adalet sorunu var. Hem de bugün gelinen noktada artık hiçbirimiz güvende değiliz. Ne yürütme güvende, ne yasama güvende, yargı da güvende değil. Artık hiç kimsenin bu yargıya güveni yok. Hayatında bir gün savcılık yapmamış bir adamı İstanbul gibi bir şehre başsavcı yapacaksın. Eline kılıncı vereceksin. Konuşanları hakkında doğuracak. Ve bundan rahatsız olmayan bir Adalet Bakanı, bir iktidar var. Ya soruyorum, yüzlerce binlerce Sayıştay'da, kit raporlarında, bakanlık müfettişlerinde A K P'li belediyelerin usulsüzlükleri var. Bir tek iddianame yok ya. Ya neden yok arkadaşlar? Neden? Niye hep bizi buluyor? Neden hep muhalefeti buluyor? Neden? Bir tek soruşturma, bir tek soruşturma çıkartın gösterin ya. Niye hep sabah saat altıda bizim kapılarımız çalınıyor? Utanç duyuyorum. Yine ne yazık ki bizim ülkemizde, ülkede hayat pahalı ama ölüm bedava. Daha çok yakın bir zamanda Bolu'da yetmiş sekiz yurttaşımızı kaybettik ihmal yüzünden. Yine son üç haftada Ankara, İstanbul'da sahte içkiden yüz dört insanımız öldü. Ne yapıyor bu meclis? Bir, denetim sorunu var. İki, iktidara geldiğinizden beri insanların özel hayatına, yaşam biçimine müdahale ediyorsunuz. Eğer Türkiye'deki her üretilen ürünlere aynı oranda iki bin onda bir litre alkolde Ö T V oranı elli bir lirayken bugün bin üç yüz altmış beş lira olmuş. Yüzde iki bin beş yüz elli üç artmış. Neden arkadaşlar? Evet, alkol sağlığa zararlı, sigara sağlığa zararlı. Bunu her yerde söylüyoruz, çocuklarımıza söylüyoruz. Ama insanların tercihlerine ilişkin yapılan bu zamlar ölümleri getiriyor. Neden bu kadar zam yapar bir iktidar? Aa, alkol haram ama alkolden bir alkole para ödüyor, iki size devlete para ödüyor. Bunu alırız. Ona haram yok. Yani bunu, bunu ciddi bir şekilde bu meclis araştırmalı. yüz dört tane insan ölmüş. Denetim sorunu var, cezalarda eksiklik var ve bu vergiler maalesef ki insanları kaçak alkol tüketmeye itiyor. Adalet diyoruz, bakın adaletle başladım. RTÜK Başkanı çıkmış bu ülkede haber bültenlerinde vatandaşları karamsarlığa düşürmek istenildi. Ülkede olumlu olaylar yaşanmadığı algısının yaratıldığını Savunduğu için RTÜK Başkanı televizyonlara, radyolara ayar veriyor. Ve kardeşim bu ülkede olumlu ne oluyor? Ben A K P grubuna söyleyeceğim. Emeklinin durumu olumlu mu? Memurun durumu olumlu mu? İşçinin durumu olumlu mu? Bir ülkede çalışan milyonlarca emekli ve işçi açlık sınırının altında maaş alıyorsa o gazeteler ne yapsın? Soruyorum. RTÜK Başkanı tehdit ediyor. Türkiye'de her şey bir felaket, açlık, sefalet, yoksulluk var. T R T üçten konuşuyorum. Haydi kapat bakalım. T R T üçten konuşuyorum. Ha, RTÜK her şeyi bıraktı. Bu ülkede insanları karamsarlığa itiyormuşuz. Çok bir aydınlık ülke yarattınız. Memurumuz, emeklimiz, işçimiz açlık, yoksulluk sınırının üstünde maaş alıyor da biz size iftira atıyoruz. Bakın RTÜK de bir yargı organı sayılır. RTÜK de bu ülkede maalesef ki gazetelere, basına ayar veriyor. Son olarak RTÜK bunu söylerken bu ülkede Diyanet İşleri Başkanı fitrenizi asgari ücret alana, emekliye verin diyor. Şimdi bunu haber yapmayacak. Bunu haber yapıp eleştirmeyecek. Öyle mi? Gerçekten ülkenin her noktası bir felakete gidiyor. Bunların hepsini konuşmalıyız.
Sayın Başkan, çok değerli milletvekilleri, Sayın Ali Mahir Başarır tabii seslendiler adalet vurgusuyla. Ali Mahir Bey, yani dünyada raporlamalar yapılırken enteresan şeyler oluyor. Yani sizin atıfta bulunduğunuz dünyadaki adaletle alakalı sıralamaların e, olduğu World Justice Project adlı kuruluşun yapmış olduğu bu sıralama aslında bir tür anket olarak yapılıyor. Mesela eğer isimlere bakarsanız ülkelerin isimlerine, darbeyle yönetilen ülkelerin bizden daha önde olduğunu görüyorsunuz. Burada birinci çıkan ülke Danimarka. Danimarka'da kral ve kraliçe var biliyorsunuz ve burada e, kralın ve kraliçenin muhakkak surette Hristiyan olması gerekiyor ve sadece Hristiyan olması da yetmiyor. Aynı zamanda yanlış da ifade etmeyeyim, Lüteryen Hristiyan olması gerekiyor. Şimdi bakıyorsunuz diğer e, şeylere alta doğru indiğinizde nasıl oluyorsa darbeci ülkeler var. Bunlar bizden daha iyi şartlarda görünüyor. Bütün hakimleri kralın görevden alma yetkisi var. Hani anlatıyorsunuz ya şöyle, şöyle iyi böyle iyi. Şimdi bunlar, bu endeksler belli kriterler çerçevesinde belli ekipler tarafından oluşturuluyor. Burada önemli olan şey gerçek manada bizim yapmak istediğimiz şeyler. Bizim partimizin adı bu bir ihtiyaçla. AK Parti öyle kendiliğinden doğmadı. AK Parti hakiki bir ihtiyaçla ortaya çıktı. Ve en büyük arayış da adalet. O sebeple bizim parti olarak en önemsediğimiz meselelerden bir tanesi bu adalet arayışı meselesi. E, kurulduğumuz günden itibaren de bununla ilgili olarak büyük bir gayretle çalışmaya devam ediyoruz. Doğrudur. Bütün siyasi partiler ittifak kurabilirler. Kurdular zaten. İttifakla alakalı anayasa değişikliğini kim yaptı? Bunun öncüsü kimdi zaten? AK Parti değil miydi? M H P ile birlikte biz e, bu e, ittifak meselesinin altını çizmedik mi? Hatta ben şahsen hatırlıyorum. O zaman henüz milletvekili değildim ama çıktığım televizyon programlarında bu ittifaklar meselesinin en çok muhalefete yarayacağını bile konuştuk. Daha yaparken. Bunun en önemli sebebi ittifaklar neye sebebiyet verdi? Bence Türkiye'de bazı şeyleri teskin etti. Çünkü eğer Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde olduğu gibi elli artı bir olmasaydı, Bu ittifak meselesi olmasaydı Türkiye'nin temel meselelerinde uzlaşma olmuyordu. Pek çok konuda, özellikle toplumsal yaralara dair pek çok konuda bir uzlaşmaya sebep, orta bir noktaya gelmeye sebebiyet verdi. Bunlardan yol alan partilerden bir tanesi Cumhuriyet Halk Partisi. Siz de dönüp baktığınız zaman kendi tezlerinizde ortaya koyduğunuz, ister açılım deyin, ister uyumlanma deyin, ister normalleşme, bu isimler sizin isimler, isimlendirmelerinizdir. Bunlar çerçevesinde her şey daha orta bir noktaya geldi. Peki itiraz edilen şey nedir? İtiraz edilen şey şudur. Yani uzlaşmaya, kent uzlaşısı yapmaya, adını ne derseniz ittifak yapmaya hukuken de bir sorun yok, siyaseten de bir sorun yok. Ama bunlarla beraber eğer altında teröre değen, altında hukukun dışında yapılan işler olma ihtimali varsa elbette ki yani savcılar niçin var? E zaten ihtimaldir. Şu anda savcının yaptığı şey bir ihtimale bir soru sormaktır. Savcılık müessesesi bunu gerektirir. Savcı bir soru sorar, bir, e, bir problemin altını çizer. Bununla ilgili gerekli tahkikatlar yapılır ve neticesinde de eğer gerekirse bu dava yoluna, iddianame yoluna ulaşır. Biz daha soru sorulmuş bir sorunun henüz daha cevabı alınmamış bir sorudan yola çıkarak bence hacminin ötesinde bir sesle, hacminin ötesinde bir ithamla bizleri suçluyorsunuz. Ben kendim de otuz yıldır hukukun içinde hayatı geçmiş bir insan olarak, meslek olarak da başka arayışlar, adalet arayışları içerisinde olan bir insan ve bir siyasetçi olarak ben hukuka itimat ediyorum. Hukuk döner dolaşır, günün sonunda her zaman adaletten, doğrudan yana olur. Buna itimat etmek hepimizin görevidir diye düşünüyorum.
Şimdi birkaç soruya cevap vereceğim. Gerçekten biz de iki binli yıllara kadar bu ülkede siyasilerin yakasına yapışabiliyorduk. Ama şimdi maalesef ki siyasiler bu ülkede gençlerin yakasına yapışıyor. Öyle bir fark var. Onu söylemek isterim. Şimdi Sayın Başkanım, aynen size katılıyorum bakın. Endekslerle ilgili dünyada birçok anket yapılıyor. Mesela X ülkede diktatörlük var. Orada da halka soruyorlar. Bu ülkede hukuk var mı? Tabii ki kendi yönetim şartları içerisinde verdiği cevaplarda var diyebilir. Diktatörlük var. Bizim ülkemizde bu soru soruluyor. Demokrasi var sözde. Ama bizim ülkemizde endekslerde niye geride kalıyoruz? Demokratik olarak yönetilen bir ülkede darbeci bir yönetimin izleri oluyorsa burada sıkıntı oluyor işte. Aynen de bu soruşturmalarla ilgili. Çok güzel bir şey söylediniz. Şüphe, ihtimal dediniz. Ya bunlar neyi tutuklamaya dönüyor? Ben bunu soruyorum. Neden bu partinin genel başkanı alt sınırı bir yıl, iki yıl olan bir suçtan dolayı tutuklanıyor? Neden belediye başkanı tutuklanıyor Sayın Başkanım? Bakın çok yanlış bir şeyi tartışıyoruz bence. Suçların, olayların esasına giriyoruz. Oysa tutuklama nedenlerine bakmamız lazım. Ona bakmamız yeterli. Katalog suçlar sayılmış. Sabit ikametgah kavramı getirmiş. C M K yüz bunu belirlemiş. Bir gün bile yatarı olmayan insanlar neden tutuklanıyor? Neden dört gün gözaltı oluyor?
Neden davetiyeyle gelmiyor? Neden sabahın köründe alınıyor? Ben bunları söylüyorum. Bunlar demokratik bir ülkede olmaz. Darbeyle yönetilen ülkelerde olur. Benim ülkemde demokrasi, parlamento. İşte bakın bir sistem var. Bu sistem maalesef ki artık kötüye kullanılıyor. Yargı etki altında. Yargı eliyle ben darbe yapılıyor dediğim zaman kızıyorsunuz. Türkiye nüfusunun yarısını yöneten belediye başkanları yargılanıyor. Sizden bir belediye başkanı yargılanmıyor. Neden diyorum? Buna cevap verin bana yeter efendim.
Sayın Başkanım, bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bu anketlerle ilgili olarak bu bahsedilen kuruluş bir sivil toplum örgütü. Bunlar halka sormuyorlar Sayın Başarır. Halka değil. Sadece o kendi belli koordinatörler var. Koordinatörlerin her biri on dokuz kişi belirliyor. Belirledikleri kişilere soruyorlar. Yani o ülkelerde halkına sorularak yapılan bir anketten bahsetmiyoruz. O yüzden yani bu, bu meselelerin biraz ne diyelim yani artistik işler olduğunu düşünüyorum. Dünya kamuoyunda kısmen manipüle etmeye çalışıldığı kanaatindeyim. Şimdi biraz evvel ifade ettim, bir kez daha söylemek istiyorum. Savcının işi şüphedir. Savcı ceza muhakemeleri kanununa göre şüpheden yola çıkar. Bu şüphe neticesinde kendisi hukuken sorular sorar, bunları temellendirir ama bunların muhakkak surette bu soruların delillerle oluşturulması lazımdır. Buradaki asli mesele asla ve katiyen zaten hukuki zeminde ittifak yapmaya bir engel yok. Herkes istediği yerden aday gösterebilir. İşte arkadaşlarımız bak yeni yol oluşturdular. Hangi partiden geldiler? C H P'nin adayları değiller miydi? Eğer bir sorun oluyor olsa C H P'den milletvekili oldular. Genel kurula geldikten sonra da kendi yeni yollarını oluşturdular. O yüzden bunların önünde hukuken bir engel yok. Bunları yanlış yere lütfen manipüle etmeyelim. Şu bir gerçektir. Her kim olursa olsun Türkiye'de herkes hukuk içerisinde iş yapmak zorundadır. Yani mesele ne yap ne yaptığı değil, yaptığı her işin hukuka uygun olarak yapılması gerektiği zaruretinin altını çizmektir.
Şimdi Sayın Başkanım tabii ki bir şüphe olacak. Şüphe üzerine soruşturma başlayacak ve bu soruşturmadaki deliller toplanacak. Eğer somut bir delil varsa kovuşturmaya dönecek. Kovuşturma sürecinde de gerçekten suçlu olduğunu ispatlıyorsa ceza alacak savcı, şüpheli suçsuz olduğunu ispatlıyorsa beraat edecek. Çok doğru. yetmiş sekiz tane insan Kartalkaya'da öldü. Bir tane bakanlıktan bir bürokrat, bir genel müdür, bir müfettiş, bir bakan yardımcısı niye gözaltına alınmadı? Sizce bu yeterli bir şüphe değil miydi? Allah aşkına söyleyin bana. Ya da İliç'te ya da tren kazasında. Neden hep bizden şüpheleniyorsunuz? Anlamıyorum. Bir paranoyaklık var bence. Yani böyle bir durum var. Niye hep bizden şüpheleniyorsunuz? Soruyorum bir kez daha. Ne olur buna söyleyin. Bakanın, bakan yardımcılarının, bürokratların Kartalkaya felaketinde yargılanmaması onlardan, ama Bolu Belediye Başkan Yardımcısı ve itfaiye müdüründen şüphelenilmesi sizce normal mi? Açık bir açık bir örnek, çıkın bana deyin ki hayır, bakanlıktan ben şüphelenmiyorum, bürokratlardan şüphelenmiyorum, her şeyden siz suçlusunuz ama demeyece, demeyeceğinizden eminim Özlem Hanım, bakın bunu. Ben bir, yani Türkiye'de adalet ancak sizler için var, muhalefet için yok. Niye? Biz öyle yapmadık sizi. Siz ülkeyi bu hale getirdiniz. Bakın somut somut örnekler veriyorum. Beşiktaş'ta ya da ya Özlem Gürses'in yargılandığı davada elektronik kelepçeyle evinde. Alt sınırı bir yıl. Yatarı yok. Niye kelepçe takıyorsunuz? Ya ben bunu sormayayım mı şimdi? Ya da benim Gençlik Kolları Genel Başkanım Cem Aydın'la ilgili bugün iddianame açıklandı. Bir tweet attı. beş yıl dört ay cezası. Ben söylemek istemiyordum ama ben de kamu görevlisiyim, siz de kamu görevlisiniz. Benim iki kızıma, aileme, eşime, anneme küfredenler, hakaret edenler, iftira edenler hakkında biz suç duyurusunda bulunuyoruz. Resen soruşturmayı geçin, takipsizlik kararı veriyor. Cumhurbaşkanı ve sizlerle ilgili resen harekete geçiyor. Vallahi da böyle, inanın böyle, billahi da böyle.
Şimdi konu tabii acayip açıldı. Ama şimdi müthiş bir ön yargı görüyorum. Bakın Sayın Ali Mahir Başarır şu mecliste tartışmasız en çok saldırıya uğrayanlardan birisiyim. Yüzlerce başvuru yapmışımdır, seçiyorum. Hiçbir, aa, bir ton takipsizlik var. Bir ton. Öyle sizin de efendim siz, siz bana yapıyorlarmış da falan filan, bu külliyen doğru olmayan.
Ben size Kartalkaya'yı sordum. Sadece bana vicdanen bunu söyleyin.
Yok hayır, siz bana siz bana bir ton soru sordunuz. Bakın bir ton.
Bunu bir cevaplandırın ama.
Sıralamayı müsaade eder misiniz?
Halk bunu istiyor.
Yok.
Özlem Hanım'dan bunu istiyor halk.
Siz bir müsaade eder misiniz? Bakın şimdi. Sonuç olarak bu yapılan, buradan sesleniyorum. İster bizim yaptığımız şikayetlerin, isterse savcının kendiliğinden harekete geçtiği işlerin çabuk hallolması lazım. Bir defa hatırlayalım, bizim zamanımızda bir saniye. Savcı aslında müddei umumi demek yani. Müddei dediğimiz şey sav ortaya, tez ortaya koyan demek. Yani kamu adına tez ortaya koyan. Savcı tezlerini ortaya koyar, hakim karar verir. Bu işin raconu böyledir. Şimdi Özlem Gürses'le ilgili de beni linçlerler. Buradan söyleyeyim. Bir an evvel iddianamesi yazılmalı. Bir an evvel iddianamesi yazılsın, hakkında neyse karar verilsin. Bunun çok hızlı bir şekilde hallolması lazım. Yani karar neyse burada iddianame kararını hemen iddianamesi yazılsın, karar yargılaması yapılsın. Olması gereken şey budur. Biz herkes için adalet istiyoruz. Sizin düşündüğünüz gibi değil. Sizin gibi bakmıyoruz. Biz herkes için, hangi partiden olursa olsun herkes için, işte siz söylüyorsunuz biraz evvel yani.
Adalet istiyoruz.
Daha bak söylüyorsunuz, daha bana soruyu sorarken ceva- cevabından eminsiniz. Böyle bir şey olamaz. Sorunun en önemli özelliği Başarır masumiyettir.
Yok. Kartalkaya'ya gelsek baş.
Kartalkaya'da geliyorum. Kartalkaya'da değil bizler. Sayın Cumhurbaşkanımız kürsülerden defaatle söyledi. Ben de teyiden bir, bir kez daha söylüyorum. Bu konuda nerede olursa olsun, hangi kamu kurumunda olursa olsun, kimin hatası varsa herkes cezasını çekecek. Bu kadar net.
Ama soruşturma yok.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.